Mersin Barosu'nun düzenlediği Türk Ceza Kanunu konulu toplantıya katılan Türkiye Barolar Birliği Başkanı Metin Feyzioğlu protesto edildi. Feyzioğlu, bu suça ortak olmayacağız bildirisine imza atan akademisyenler hakkında Türkiye Cumhuriyeti'ne söz söyleyenleri mütakere döneminin işgal altındaki İstanbul'un sözde aydınlarının kalıntıları olarak niteliyorum demişti. Özgürlükçü Hukukçular Derneği ve Çağdaş Hukukçular Derneği avukatları konuşmak için kürsüye gelen Feyzioğlu'nu alkış ve Tayyip seninle gurur duyuyor sloganlarıyla protesto etti. Feyzioğlu'nu kürsüden indiren avukatlar adına açıklama yapan ÇHD Mersin Şube Eş Başkanı Mehmet Altunbaş, Barolar Birliği Başkanı'nın akademisyenlere dönük yaptığı açıklamalardan son derece rahatsız olduklarını belirtti.
Diyebiliriz. Tahir Elçi'yi iyi tanıyoruz, yaşamını, duruşunu biliyoruz. Bugün Tahir Elçi sağ olmuş olsaydı kesinlikle akademisyenler için avukatlık yapacak ilk kişiydi. Bu da bilinen. Biz Barolar Birliği Başkanı'nın ifade özgürlüğü kapsamında meseleye yaklaşması gerektiğini ve akademisyenlere karşı linç kampanyası yürütülürken böyle bir tutuma girmemesini beklerdik. Eğer bu ülkede hukuksuzluklardan bahsedeceksek sokakta yatan cansız bedenlerden bahsedelim. Sokağa çıkma yasaklarından bahsedelim. Cumhurbaşkanı'nın açık açık kanuna aykırı davranmaya teşvik eden kaymakamlara dönük açıklamalarından bahsedelim. Barolar Birliği dik duracaksa burada durmalı. Teşekkür ediyorum. Böldüğümüz için de özür diliyorum.